Yaklaşık on dört ayda bir görülen Süper Ay İstanbul'un çeşitli noktalarından görüntülendi. Geceyi aydınlatan Süper Ay ortaya seyirlik manzara çıkardı. Ayın dünyaya en yakın noktada olması nedeniyle normalde göründüğünden daha parlak bir hale bürünmesiyle ortaya çıkan Süper Ay İstanbul'un çeşitli noktalarından görüntülendi. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ve İstanbul'un Boğaz manzarası ile birleşen Süper Ay seyirlik görüntü oluşturdu.